Ve 2022 sonunda bitti. Evet, bu videoda hem komik montaj tarzı hem de kanalımın geçmişini, geçmiş dediğim 5 ay önce ama siz bunu geçmiş olarak sayarsanız çok güzel olur, anlatacağım. Bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesinde çok yardımcı olabilir. Peki her şey nasıl başladı? Her şey bir vlog kanalı açmak istememle başladı. Normalde 1400 abonelik bir kanalım vardı ama bu kanalın yürümeyeceğini anlamıştım. Sadece short videolarım tutuyordu. Uzun video attığım zaman 1 ya da 2 izleniyordu. Bu yüzden buna farklılık getirmek için bu kanalı geride bıraktım. Ve yeni bir LOSS of MİT kanalı açtım. Aslında bu kanalı vlog kanalı olarak kullanacaktım. Yüzsüz Vlog 2'yi paylaştım. Önceki kanalımda Yüzsüz Vlog 1 vardı. O videoya da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Her şey 6 Temmuz 2022'de bu vlog çekmemle başladı. Yüzsüz Vlog 1 değil 2.
Bugün Yüzsüz Vlog'un ikinci bölümündeyiz ama yaka mikrofonumu getirmediğim için sesi az alabilirsiniz ve bisikletle gezmeye geldim.
Daha sonra bu kanalı ana kanal yapmaya karar verdim. Çünkü o kanalda hiçbir video izlenmiyordu. Uzun videolar bile sadece 1 ya da 2 izleniyordu. Ve diğer kanalıma attığım Granny shortlarının gerçekten patlamasıyla beraber bir Pembeli Granny videosu attım. Daha sonra her oyundan içerik yapmak istediğim için Minecraft videosu attım, FNAF videosu attım, Slendrina videosu attım ve Granny videosu attım. Poppy Playtime videosu bile vardı kanalımda. Ama bu videolar kanal yeni olduğu için yine 1 veya 2 izleniyordu. Yine istediğimi alamamıştım. Daha sonra ilk defa yüzümü gösterdiğim bir video attım ve bu video kanalın en fazla izlenen videosu oldu.
Bu videoda ilk defa yüzümü göstereceğim. Evet. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve...
Evet, bugün böyle bir saç modeli tercih ettim. Nasıl? Evet, şimdi Lake of Evil oynayacağız. Daha sonra yüzümü göstererek videoları çekmeye başladım. Ama kesinlikle kapak fotoğrafı yapmaya uğraşmıyordum. Çünkü kapak fotoğrafı yapacak yaratıcılığım yoktu. Daha sonra Slendrina videoları, gereksiz siteler videoları, Granny videoları attım. Ve kanalım bu şekilde ilerledi. Ama tabi büyük bir ilerleme değil, şu an çok az abonem var ama abone olup arttırabilirsiniz. Daha sonra bir bilgisayara geçiş yaptım ve Undertale videosu attım. Undertale videosu kanalımda gerçekten artışına yardımcı oldu. 4 bölümlük serinin çok izlenmesi yüzünden ben de iyi son ve kötü son yaptım. Daha sonra Onedio testleri, Akinator ve değişik oyunlar gibi içerikler yaptım. Mobil oyunları artık geride bıraktığımı düşünüyordum. Daha sonra bir arkadaşımın tavsiyesiyle Dark Riddle oyununu attım. Kanalımda şu an en çok izlenen video. 178 görüntülenme. Evet, diğer kanallara göre gerçekten çok az bir izlenme ama benim kanalıma göre gerçekten güzel bir izlenme. Şu an 1588 görüntülenmem ve 53 abonem var. Ama bu yolda bana destek olmak istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi komik montajımıza geçelim. Lan yangın! Nasıl söndüreceğim yangını? Yangın söndürücü nerede?
Benim öldürücü buradaymış. Bu kapıyı hiçbir güç bana açtıramaz. Ya da açtırabilir çünkü birazdan kapıyı açacağım. Hayır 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 hayır. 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 Bu olan hayat diyen.
Bir de arıyorum.
Neden dönen bir gülücük var? Buna cevap verin. Kanalımı üstünüze yapayım.
Çünkü tamam.
Çünkü neden olmasın?
Çünkü kamyonlar var.
Hayır.
Ah ayağım.
Bilemediniz.
Ne?
Çünkü komik. Ve yine amacımız bağırmamak, çığlık atmamak. Ben de çığlık atmıyorum. Ne zaman çığlık attım gördünüz ya. İyi misin? Aa, ölü beden var. Gebermiş zaten, boş ver. Ölüye ölüye karışmayalım ya. Şimdi 1B'yi bulun, 2C var burada. Komik montajımız bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atabilirsiniz. Gerçekten kanalımın büyümesinde çok yardımcı olabilir. Hoşçakalın.